Merhaba arkadaşlar, Spor Artı Eğlence kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda kargomda ne var videosuyla ilgili bir video çekeceğim tabii ki de. Gördüğünüz gibi karşıda bir tane kargomuz var. Ve bu kargo bana Baykal abiden geldi. Baykal abiye çok teşekkür ediyorum. Eksiklerimi giderdi. FIFA'dan ve Şampiyonlar Ligi'nden bana kartlar gönderdi. Ama içerisine sürpriz bir şeyler de katmış. Bakalım neler var bu sürprizlerin içerisinde. Şimdi yavaştan açmaya başladım. Evet. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Umarım sıkılmazsınız. Kargomda ne varın biliyorsunuz ki bir sürü videosu oldu. Haftada bir yüklüyorum arkadaşlar. Umarım bu videoları beğeniyorsunuzdur. Beğendiğinizi de umut ediyorum arkadaşlar. Evet, burada patlayan şeyler çıktı. Güzel bir koruma. Gerçekten çok güzel bir takasçı Baykal abim. Karşılığında ne vereceğim? Karşılığında ise ona bir limited edition kartı vereceğim. Ama şimdi bakalım bana yolladığı kartlar neler. İnanın bu takası biz bayağıdır yapmışız ama bir türlü kısmet olmadı birbirimize göndermek. Demek ki kısmet bugüneymiş. Bakalım artık gelen kartlara. Baykal abi biliyorsunuz ki klasik çok iyi bantlamış. Şimdi bunları açmak da mesele. Şimdi açmaya çalışacağım. Açabilirsem tabii ki de. Evet. Umarım açılacak. Evet arkadaşlar, bu arada küçük bir duyuru yapayım. Yazın yeni bir kanal açacağım arkadaşlar. İnşallah. Ama bu kanal biraz spordan ve karttan biraz uzak olacak. Yakın bir zamanda, yani yaza girdiğimizde ben bu kanalı açacağım inşallah. Ve sizin de arkadaşlar kanalıma sadece göz atmanızı istiyorum arkadaşlar. Eğer tabii ki de hoşunuza giderse kanal içeriği, o zaman abone olup videolarımı likelarsınız arkadaşlar. Çok mutlu olurum gerçekten. Kanal ne ile ilgili onun açıklamasını da daha sonra yapacağım arkadaşlar. Kanalı yönlendireceğim sizlere. Ama şimdi bunun öncesinde bana neler geldi ona bir bakmam lazım. Ve Açtım. Bakalım neler geldi bana. Evet. Oo, güzel. Çok güzel. Limited Edition'la başladım arkadaşlar. Zlatan İbrahimovic, Paris Saint-Germain. Çok güzel. Ve Picture Perfect, LeBron James, Cavaliers. Çok güzel bir kart basketboldan. Ve yine NBA MVP LeBron James Miami Heat'teyken gerçekten çok güzel. Kevin Love. Çok severim kendisini. Özellikle son saniye atışlarında mesela bir denemesi var. İnternette de var, bakabilirsiniz. Kevin Love sahanın bir potadan diğer potaya basket atmayı başarıyor. O videoda bu da Scola olmalı. Arjantinli oyuncu. Klay Thompson. Beğendiğim bir oyuncu. Golden State Warriors'tan Klay Thompson. Geldik artık FIFA 365 kartlarına. FIFA 365'te Schalke bende eksikti. One to Watch Ahmet Musa, CSKA Moskova. Fans Favorite Javier Mascherano, Barcelona. Defensive Rock Diego Godin, Atletico Madrid. Dinamo Marcelo Brozovic, Inter. Expert Sergei Ignashevich, CSKA Moskova. Inventiveness Marco Reus, Borussia Dortmund. Ve bir yaratıcı oyuncu daha Keisuke Honda, AC Milan. Evet, FIFA 365 bu şekildeydi. Ve Şampiyonlar Ligi'ne geçtik. Şampiyonlar Ligi'nde eksiklerim devam ediyor. Alexis Sanchez, Want to Watch Arsenal. Mario Mandzukic, Atletico Madrid. Andre Schürrle, Chelsea. Thibaut Courtois, Chelsea. Vitinho, CSKA Moskova. Roberto Pereira, Juventus. Arthur Masuaku, Olympiakos. Edinson Cavani, Want to Watch. Marquinhos, Rising Star, Paris Saint-Germain. Rising Star Isco, Real Madrid. Juan Iturbe, Roma, Rising Star. William Carvalho, Sporting Club de Portugal. Fans Favorite Thiago Silva ve Key Player Aaron Ramsey Arsenal'dan.
Evet, kartlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, gerçekten çok kaliteli kartlar ve gerçekten özenle saklamış Baykal abi. Ona çok teşekkür ediyorum. Gönderdiği Limited Edition kartları ve basketbol kartları için de ona teşekkür ediyorum. Kargomda ne var videosu bugün 7-8 dakikalık bir video oldu. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Normalde videolarım yani artık 10 dakikadan fazla oluyor. Tabii ki de sizi sıkmamakta lazım. Çünkü bir video gerçekten çok uzun olunca artık insan sonunu merak ediyor. Ki siz de haklısınız izleyici olarak. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğenme tuşuna basınız arkadaşlar. Güzel yorumlarınızla beni destekleyebilirsiniz. Kanalıma eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.